Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle wozlo marka harddisk kutusunu inceleyeceğiz. Hard disklerinizi kullanabileceğiniz, harici olarak kullanabileceğiniz bir kutu. 12 volt girişi, açma kapama tuşu ve USB 2.0 girişi bulunuyor. Kenarlarında bu şekilde plastik parçalarla tutturulmuş. Gayet şık. Herhangi bir vida kullanmanıza gerek yok. Kullanılmamış. Dış yüzeyi metal. Burada gördüğünüz çentiği bastırarak kutuyu açabiliriz. 3.5 inç için tasarlanmış bir kutu. Ancak bunu 2.5 inçlik hard disklerimizde kullanabiliyoruz. Burada SATA girişleri var. Şimdi 3 TB elimde hard diskim var. Bunu takalım. Gördüğünüz gibi SATA hard disklerinizi bu şekilde takabilirsiniz. Kenarlarında bu şekilde plastik aparatları var. Kutunun içerisinde oynamaması için. Her iki tarafa da takalım. Bu şekilde içine takıyoruz. Zaten bunun için tasarlanmış olduğu için asıl 2.5 inçlikleri de çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Ancak bu içerisinde oynayabilir kutunun, yavaşça takarak hani sağa sola sallarsanız çıkabilir yerinde. Gördüğünüz gibi bu da aynı girişe sahip olduğu için bunu da kullanabilirsiniz bu şekilde. Aşağı doğru eğdirelim şöyle düşmesin diye. Takarken dikkat takın çıkmasın. Bu şekilde bastırıp herhangi bir vida kullanmadan yerine oturuyor. Kenarındaki çubukları da, plastik çubukları da takalım. Bu şekilde. Adaptörümüzü bağlıyoruz. Ürünün yanında USB 2.0 kablosu da geliyor. Bunu da yerine takalım.
Herhangi bir kurulum gerektirmiyor. Taktıktan sonra biraz bekliyoruz. Biraz geç geliyor. Evet, bu benim eski bilgisayarımdan söktüğüm bir hard disk olduğu için içerisinde sistem dosyaları da var. C diski, D diski. O yüzden böyle 3 tane çıkıyor. Gördüğünüz gibi dosyalarımı çıkardım. Siz de eski bilgisayarınızdan çıkan hard diskinizi kutu yardımıyla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tür içeriklerin devamı için kanala destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.